Oyun Bozan'dan herkese selamlar gençler. Euro iki bin yirmiye Hollanda kariyerine hoş geldiniz. Kuzey Makedonya ile mücadelemiz var bugün. Umarım güzel bir maç olur. Hollanda biraz değişik bir sistemle oynuyor. Yani orta saha oyuncuları yok görünen. Van de Beek'i alalım. Tamam, böyle başlayabiliriz. Çok fazla değişiklik yapıp kadroyu ellemek istemiyorum. Gündüz yaptım ya istemeden. O zaman başlıyoruz. Makedonya forvette Pandev'le gol arayacak. Pandev eski yıldız. Büyük ihtimalle son Euro iki bin yirmi maçı. Hollanda Memphis Depay ile ve Van de Beek ile gollerini arayacak. Güzel bir maç olsun. İki tarafa da başarılar diliyorum.
Makedonya için çok da önemli olmayan bir maç. Ama bizim için üçte üç adına önemli bir maç olacak. Van de Beek'le şut çektik. Defansta kaldı. Elif Elmas. Makedonya sürekli uzun çıkmaya çalışıyor. Çıkamıyorlar ama zorluyorlar. Haydi çocuklar kaçın. Dışarı. Memphis Depay'la bu şutumuz da dışarı gitti. Maça etkili başladık. Yani falsoya bir tık daha güzel verseymiş daha iyi olurmuş. Haydi Van Dijk. Çocuklar kaçın. Memphis Depay'la dönemedik. Ademi. Velkovski uzun çıktı. Top tekrardan bizde kaldı. Orta sahada mücadeleyi kazanıyoruz. Ama yani sonunu getiremiyoruz bir türlü. Sürekli uzun çıkmaya çalışıyorlar. Çıkamıyorlar ama yine de direniyorlar. İlk hatalı pasımız Pandev. Pandev'den de bir hata. Kaç içeri bana alın. Aç ortanı. Orta. Oğlum. Ya müsaitsin, kimse yok. O nasıl bir ortadır? Adam bir de yere düştü ya. Öldürdü kendini orta açacağım diye. Haydi Promes. Hocam faul yok. Makedonya sürekli uzun çıkmaya çalışıyorlar. Gerçekten. Bunu niye bu kadar diretiyorlar bilmiyorum. Ama çıkamıyorlar artık. Bunu yapmasalar daha iyi olur. Depay topu aldı ama top çok fazla sekince uzaklaştı. Tekrardan top bizde kaldı.
De Jong dışarı ve ilk yarı sıfır sıfır bitti. Çok üstün oynuyoruz. Topla oynayan taraf Makedonya ama golü arayan taraf biziz. Bakalım ikinci yarı goller gelecek mi? İkisi de bıraktı topu. Oha. İki tane Makedon oyuncu yerde kaldı. Taç Makedonya'nın. Dakika kırk sekiz. Makedonlar biraz canlanmaya başladı galiba. Memphis Depay. Van de Beek'e müthiş bir ara pası. Van de Beek bir sıfır. Araya çok güzel kaçan Van de Beek golü buldu. Dakika elli üç, bir sıfır öndeyiz. Pandev. Pandev yerde kaldı. Van Dijk. Memphis Depay orada topu farklı şekilde sektirince ben de ne yapacağımı şaşırdım açıkçası. Araya çok iyi kaçıyorlar. Çok güzel geldiler adamlar. Tekte golü buldu. Maç tekrardan başladı. Makedonya bir kere geldi. Onda da golü buldular. Bakalım ikinci golü çok çabuk bulabilecek miyiz? Haydi Wijnaldum. Ama kimse kaçmıyor bir tarafa. Promes çok güzel. Çıkmadan tuttuk. Van Allen. Gençler vurun. Korner. İkinci golü bulmamız gerekiyor.
Çok kötü bir pas. Çok kötü. Arkadaş ya, sırf şu kötü paslarınız yüzünden kaç kere maç kaybettik. Bak bir kez daha arayı kaçtılar. Evet gençler iki bir oldu çünkü kaleci saçmaladı. Bakalım açtığımız kaleci ne yapmış? Evet, kaleci sadece açılmış gördüğünüz gibi. Maç oldu iki bir. Makedonlar istekli. Delight iki iki. Hemen oyuncu değişikliği yapacaktım ama Makedonlar çok hızlı başladı. Oraya da Boğa Du'yu alalım. Makedonlar şoka soktu bizi resmen. Depay. Oha, Depay şut çekecekti. Tam adam bir itekledi, bitti. Ya gençler şunu yapmayın artık. Vallahi yapmayın ya. Kesinlikle kontrol edemiyorum bak. üç tane adam var. Basıyorum, bütün tuşlara basıyorum. İptal olsun. Diğerleri topu alsın diye. Yok. Biri de topu almıyor ya. Üçü de bırakmış. Adam geliyor kalenin önünden top almaya. Saçmalığın daniskası. Haydi De Jong. De Jong'tan çok kötü bir pas. Makedonlar araya çok iyi kaçıyorlar gerçekten. Son dakikalarda bir gol daha yersek iş çok sıkıntıya girecek. dört dakika uzatma verdi hakem. Kale açıl. Kale haydi. Ya Badao ne yapıyorsun ya? Arkadaş gelişine vur dedim. Adam saçmaladı iyice. Saçma sapan bir pas attı ya. Evet gençler maç iki iki bitti. Belli başlı saçmalıklar var. Okey. Ama yapacak hiçbir şey yok.
Makedonya'yı tebrik ediyorum. Gerçekten iyi mücadele ettiler. Şimdi bakalım maçlar ne durum demiş. İsviçre Türkiye iki iki, İtalya bir sıfır, Danimarka bir sıfır, Belçika üç, Makedonya iki iki, Ukrayna bir, Çek Cumhuriyeti iki, Hırvatistan iki, İspanya üç, Polonya dört, Almanya bir, Fransa iki. Gruplardaki durumlar şu an Hollanda ve Ukrayna çıkıyor. İngiltere, Hırvatistan, İspanya, Polonya, Almanya, Fransa, Portekiz elen üçüncü olabilecekler mi bilmiyorum. İtalya, Galler. Türkiye bu grupta, yani Hollanda'nın kariyerine Türkiye sonuncu olmuş. Evet, gerçeğe biraz yakın diyebiliriz A grubu. Evet gençler, Hollanda kariyerinde birinci eleme turunda Çek Cumhuriyeti ile karşılaştık. Bakalım gerçek hayatta Hollanda gruptan çıkabilecek mi? Ki çıkacaktır büyük ihtimalle. Kiminle eşleşecek? Hep birlikte görelim. Daha fazla Euro iki bin yirmi videosu istiyorsanız eğer gençler bunu yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki Euro iki bin yirmi videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyun bozanla kalın.